Onun için de göç ediyorlar zaten. Yani son kalan kalıntı şeyler atmadan evvel Isabelle, Ferdinand'ın kuvvetleri on beşinci asırda zaten Müslümanlar fethedildikçe terk etmişler Endülüs'ü. Bu her yerde caiz. Yani Müslümanların Hristiyan devlette yaşama pratikleri çok zayıftır. Yani bunu bana baktı belirtin. Ne zaman ki mesela Rusya Çarlığı, Büyük Katerina, Korkunç İvan'ın aksine Kazan'da yapılanları yapmadı tabii. Kadın daha aydın monarşinin şeyi, Alman prens. Buna rağmen her yerde Hristiyanların geldiği yerden Müslüman çekilir. Yaşama şeysi, pratiği yoktur. Bu çok önemlidir. Onun için Türkler tarihte İslam coğrafyasını koruyan, geliştiren, pekiştiren bir devlet ve millet ve örgüt olarak ortadadırlar. Kan meselesi değildir bu.
Yani şunu mu, şunu, şunu, şunu mu anlamak lazım bu lafından?
Evet.